Normalde ekmek alamadım bugün. Çünkü ayakta cezerye yapa yapa ayaklarım şişmiş. Onun için kendime makarna pişiriyorum. Hem paylaşım yapıyor, hem dertleşiyor işte. Şimdi size bir şey anlatayım. En dar zamanda niye insanlar gelmiyor biliyor musunuz? Halbuki en dar zamanda kim yanındaysa o insanın gerçek dostu. otuz dört yıldır böyle. Sürekli tek başımayım. Ya diyeceksin ya dergahlarda böyle ucu bucağı olmayan insanlar var, bayanlar var. Senin yanında niye kimse yok? İşte. Onlar vaada gidiyorlar. Vaat da şeytandandır. Cennetin vaadına gidiyor, koca bulma vaadına gidiyor, şu vaadına gidiyor, bu vaadına gidiyorlar. Biri dara düştü mü yanımıza gelir. Dermanı, yani yeryüzünde dermanı yok, o mutlaka bizi bulur. Bulduktan sonra da sırtımızdan vurur çeker gider. Bu milleti satanlar da, millete yok edenler de millet ölümüne destek verir. Bununla ilgili size bir şey anlatayım. Adana'nın Tekir Yaylası'ndaydık. Bizim yanımıza niye kimse gelmiyor onu anlatacağım. Tekir'deydim. Bir gün bir baktım Gürbüz diye biri vardı. O geldi, abim yanında zamanında elektrik çıraklığı yapıyor. Hayırdır Gürbüz dedim. Sen gelmezdin buraya Tekir'e, mescide. Abi dedi işte senin özledik onun için ya geç o ayakları. <laughs> Diğer hacı hocalarla karıştırma, ben hoca falan değilim. Ne derdim var sen onu bana söyle. Ya dedi arkadaşlar dedi ki dedi ben dedi Almanya'da akrabamla evlendim. Resmi nikah kıydım. Almanya'ya gideceğim, sorun çıkıyor. Gidemiyorum, kafayı yiyorum. Benim hanım orada. Yani işlemlerini buradan oradan yapmışlar. Nasıl yapmışlarsa o gün için. E ne istiyorsun Gürbüz dedim. Abi dedi arkadaşlar dedi Mustafa abi yanına git. Cenab-ı Allah'ın emriyle bütün kapılar açılır. İyi, Allah rızası için değil yani ha. Neyse geldi, bir gün kaldı, iki gün kaldı. Şeytan bunun aklına girdi. Gürbüz sen dağın başında ne geziyorsun? Senin işte hanımın, nişanlın Almanya'da, gelmişsin sen de burada mescitte namaz kılıyorsun. Neyse öyle bir vesvese veri, vermeye kalmıyor buna. Bir tokat çekiyorlar. Neye uğradığını şaşırıyor mescitte. Kamil Usta geliyor. Kamil Usta, Kamil Usta ne diyor? Dayak çok, maaş yok. Kapsam alan dışına çıkmak hiç yok diyor. Bana bir tokat vurdular diyor. Neye uğradığımı şaşırdım. Kamil Usta da diyor ki diyor, mutlaka mutlaka sen ne yaptın veya ne oldu? Ya dedi ben birazcık Mustafa abi dedim bu delinin yanında ne işim var dedim. Küt dedim bir tokat yedim. Oğlum o da bir şey mi diyor. Biz o kadar dayak yedik adam olamadık. Sen bir tokatla mı adam olacaksın? Bu sefer bunun üzerine Gürbüz de diyor ki Turkcell Dayak çok, maaş yok, kapsam alanı dışına çıkmak hiç yok. Bu ara bir ara bu konuşma meşhur olmuştu aralarında. Gürbüz dedim bir müddet burada kal, öyle git. Neyse Gürbüz bir gün bir yere gidiyorum. Gürbüz'e yine bir vesvese daha veriyor. Ya çek git bu delinin yanında ne işin var diyor. İkinci bir tokat yedi, adam olmadı. Neyse Adana'ya gidiyor, Şakir Paşa'da bizim orada oturuyor. Pastanenin önünde geçerken iki, iki kişi çatışmaya giriyor. Birbirlerine sıkarken kurşun bir taraftan giriyor, öbür taraftan çıkıyor, öbür ayağından da çıkıyor. Hastaneye kaldırıyorlar Gürbüz'ü. Ayağını alçıya alıyorlar. İki ayağı da çürüyor. Kangren olacak. Adana Balcalı Fakültesi'nde iki ayağı da kesilecek. Gürbüz'ün var ya. Neyse baktım Gürbüz ağlamaya başladı yine. Ağladı, ağladı, ağladı. Bu benim işte hatamdır, kusurumdur. Keşke biraz daha kalsaydım. Hayırdır Gürbüz dedim. Ne oldu dedim. Mustafa abi hiç sorma dedi. Daha on sekiz yaşındayım. İki tane ayağımı kesecekler. Ne, ne istiyorsun dedim. Abi dedi sen bilirsin dedi. İyi dedim. Cenab-ı Allah'ın emriyle ayağını ameliyat ederim de yalnız dedim sakın ha kimseye çatmayacaksın, kimseye bir şey söyleyemeyeceksin. Söz mü söz? Balcalı Fakültesinde de bütün tahlilleri bitmiş. Randevusu var. Ayağını, iki ayağını da kesecekler. Benim telefonda bu arada bir sorun var. Sonra Gürbüz işte bir işlem oldu. Bir çığlık attı, mahalle ayağa kalktı. Ablası geliyor, bana bakıyor, ona bakıyor. Öyle uzaktan sizin bildiğiniz gibi oku, okuma üfleme değil. Neyse Balcalı Fakültesine kaldırıyorlar Gürbüz'ü. Şey gidiyor, iki ayağı kesilecek. Alçıyı bir açıyorlar, ayağı yepyeni. Kurşun izi bile yok. Allah'ın hikmeti, bitmiş hayatımıza hayat veriyor. Yeter ki onun rızası için bir şey yap. Gürbüz hani bir şey demeyecekti ya. Sizin bilmem neyinizi ne yapayım, şöyle böyle bilmem ne, Mustafa abim olmasaydı benim iki ayağımı kesecektiniz değil mi diyor. Ben o esnada rahatsızlandım. Profesörler toplantı yapıyor, tahlillere bakıyor, olaya bakıyor. İki ayağı kesilecek olan kişinin ayağı yepyeni karşılarında. Rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'nun çok sevdiği, değer verdiği bir ablamız da aynı. İki böbreği, böbreğin biri yoktu, ikincisi yok olmuştu. Geldi rahmetli Fadime nenenin ameliyat meselesini biliyordu. A, kardeşim dedi, Allah rızası için dedi, ben dedi talebelerimi yetiştiriyorum. Bir, bir böbreğim yok, öbürü de gitmiş dedi. Dedim bak hocam sakın meydanda şov yapmayasın. Yok yok vallahi dedim bak kimseye bir şey söyleme, tamam.
Onun da işte bir böbreği çürümüş, öbürü de çürümüş. Yani yok, öbürü de çürümüş, vücuda zarar vermesin diye ameliyatla alacaklar. Böbreksiz kalacak. Neyse o da gidiyor Balcalı, haydi Balcalı Fakültesi. Rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'nu çok severdi. doksan üçtü herhalde, bin dokuz yüz doksan üç. Profesörler bir bakıyor, Cenab-ı Allah yeni bir böbrek vermiş. Ben dedim abla dedim ben seni sevdiğim için değil de hizmet ettiğin yolun aşıklarıyız. Yani seni sevdiğimiz için değil de Allah yolunda hizmet ediyorsun. Cenab-ı Allah'ın rahmeti geliyor. En dar zamanda e, yamyamlar bizi yok etmek isterken o anda Cenab-ı Allah'ın rahmeti yetişiyor. Yani seni sevdiğim için değil de Allah için hizmet ediyorsun. Onun için dedim Cenab-ı Allah sana yeni bir böbrek versin. Fakülteye gidiyor profesörlere. Hani Cenab-ı Allah'a inkar ediyordunuz da şöyle böyle. O da bir savaş başlatıyor. Söz veriyorlar sonra bizi satıyorlar.